Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli arkadaşlar, İmam Cassas'ın Ahkamül-Kuran isimli kitabından okumaya devam ediyoruz. Bab-ı La'nil Küffar konusuna geldik. Kafirlerin lanete müstahak olması. Lanet kelimesi Arapçada bir şeyden uzaklaşmak, kovulmak manasında arkadaşlar. Yani kafirler de Allah'ın rahmetinden uzaklaşmış oluyorlar. Bununla ilgili Bakara Suresi 161. ayeti geldik. Allah Teala buyuruyor ki: İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum küffârun ulâike aleyhim la'netullah vel melâiketi ven nâsi ecma'în. Allah'ın gönderdiği kitap ve peygamberi inkar edenler, kafirler ve kafir olarak ölen bu kişiler, onlar üzerine Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti olsun. Onlar lanete müstahaktır. Yani onlar Allah'ın rahmetinden uzaktır. Çünkü Allah'ın arzında yaşıyorlar, Allah'ın nimetlerini tüketiyorlar. Ama buna rağmen Allah'ı inkar ediyorlar, kabul etmiyorlar. İşte bundan dolayı artık onlar Allah'tan uzaktır, meleklerden uzaktır ve diğer insanlardan, müminlerden de uzaktır. Fihi delaletun ala enne alel müslimin la'ne men mate kafiran. İmam Cassas diyor ki bu ayetin delaleti Müslümanlar üzerine kafir olarak ölen kişilere lanet etmesi, yani onlardan uzaklaşması gerekir. Ve enne zevalet teklif anhu bil mevti la yeskutu anhu la'nehu vel beraete. Şimdi İmam Cassas burada önemli bir şey söylüyor. Diyor ki bir kişinin ölümü ile ondan teklif ortadan kalkınca, yani artık mükellef olma durumu ortadan kalkınca, peki öldükten sonra da bu kişiler lanet edilmesi ya da Allah'ın rahmetinden uzak olduğunu söylenmesi durumunu düşürür mü? Düşürmez. La yaskutu anhu la'nehu vel beraete minhu. O kafirlerden laneti ve onlardan beri olma durumunu düşürmez. Biz bu şekilde kafir olarak ölen kişilerden beriyiz. Tabii kafir olmadan önce, ölmeden önce bu kişilerle biz konuşuruz. Sosyal ilişkiler devam eder. Tebliğ, irşat devam eder. Ama öldükten sonra artık yapacak bir şey yoktur. Onlar Allah ve Resulünden, meleklerden ve Müslümanlardan beri, Müslümanlar onlardan beridir. Allah ve Resulü beridir.
لِأَنَّ قَوْلَهُ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ قَدْ اِقْتَضَى اَمْرَنَا بِلَعْنِهِ بَعْدَ مَوْتِهِ. Çünkü diyor ki Cessas, ayette وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ, bütün insanların laneti de onların üzerinedir sözü, o kişiler öldükten sonra lanetin devam ettiği, yani Allah ve Resulü'nün onlardan beri olduğu, insanların, müminlerin, meleklerin onlardan beri olduğu durumunu devam ettirir. Ve haza yedullu ala ennel kafira lev cunne lem yekun zevalü teklif anhu bil cununi muskıtan lillanihi vel beraeti minhu. Bu da delalet ediyor ki bir kafir, kafir olduğu halde delirse, ondan bu delirme teklifi düşürmediği için lanet ve müminlerin ondan beri olma durumunu düşürmez. Yani cünun, delirme durumu teklifi zail etmediği için bu durum o kişilerin hala lanetli ve Allah ve Resulü onlardan beri olma durumunu düşürmez. Yani arkadaşlar bir kişi nasıl yaşıyorsa o şekilde ölür ve o şekilde kendi artık hesabı görülür. Aynı şekilde bir kişi nasıl yaşıyorsa, diyelim ki aklı başındayken kafir olarak hayatına devam etti, delirdi. Artık o kafir olma özelliğini devam ettirir. Bir kişi mümin olarak hayatına devam ediyordu, delirdi diyelim, aklı başından gitti. Bu onun mümin olma özelliğini kaldırmaz, mümin olarak hayatı o şekilde devam eder. İmam Cessas bunu ifade ediyor. Yani bu kişilerin kafir olarak ölmesi ya da delirmesi, onlardaki lanetlenme, beri olma, rahmet, Allah'ın rahmetinden uzak olma özelliklerini düşürmez. Çünkü onlar akılları başlarındayken Allah'ı kabul etmediler. Tevhidi, Kur'an'ı, peygamberi kabul etmediler. Güzel bir hayat yaşamadılar. Kendilerinden bu özellik, hayat ve akıl özelliği alındıktan sonra artık önceki durumlarına göre hesaba çekilirler. Ve kezalike sebilu ma yucibul metha vel muvalate minel imani ves salahi enne mevte men kâne kezalike ev cununehu la yugayyiru hukmehu amma kâne aleyhi kable hudusi hazihil hadise. Aynı şekilde diyor Cessas, iman ve salih amel dolayı övülme ve dostluğu gerektiren bir durumda bu kişinin ölmesi ya da delirmesi daha önceki durumu ile ilgili hükmü değiştirmez. Bu kişi yine mümindir. Burada önemli bir şeye dikkat çekiyor İmam Cassas. Bir kişi aklı başındayken ya da hayat kendisindeyken nasıl yaşarsa o şekilde öldüğünde ona göre hesaba çekilir. Aklı başındayken kafir ise delirdiğinde ve o şekilde öldüğünde yine kafir kabul edilir. Aklı başındayken mümin ise o şekilde delirdiyse ve öldüyse yine mümin kabul edilir. Bununla ilgili arkadaşlar farklı bu şekilde hadisler var aynı manada. Rivayetler var sahabeden. Yani bir kişi işte sağlığında ya da gençliğinde sürekli namaz kılıyorsa, diyelim cemaate gidiyorsa ya da nafile namaz kılıyorsa, bu kişi ihtiyarladığında namaz kılamaz duruma geldiğinde kendisine yine aynı şekilde günlük 5 vakit namaz sevabı yazılır, cemaat sevabı yazılır. Nafile ibadetler yapıyorsa onların sevabı yazılır. Pazartesi, perşembe oruçları tutuyorsa önceden beri, ihtiyarladığında tutamadığında aynı sevaplar yazılır. Bundan dolayı gençliğimizin kıymetini bilelim, hayatımızın kıymetini, aklımızın kıymetini bilelim arkadaşlar. Güzel bir hayat, temiz bir hayat yaşamaya çalışalım. Allah ve Resulü de bizden bunu istiyor zaten. Fe in qîl, ikinci bir durum. Şimdi İmam Cassas burada tabi ayetlerin ahkam durumlarını bize gösteriyor. Fe in qîle, şöyle bir şey söylenirse, Ruve an Ebil Aliye enne muradel aye ennen nas yel'anunehu yevmel kıyame ke kavlihi teala sümme yevmel kıyameti yekfuru ba'dukum bi ba'din ve yel'anu ba'dukum bi ba'din. Ebul Aliye'den bu ayetin muradı insanların kafirlere kıyamet günü lanet etmeleri, yani birbirlerinden uzaklaşmaları murad edilmiştir. Şu ayette geçtiği gibi Ankebut suresinde sümme yevmel kıyameti yekfuru ba'dukum bi ba'din ve yel'anu ba'dukum bi ba'dan. Sonra kıyamet günü o kafirler birbirlerini inkar ederler ve birbirlerine lanet ederler, uzaklaşırlar. İşte bunlar ahirette olacak. Ama sen ey Cassas bunu dünyada olduğunu söyledin diye bir itiraz gelirse kıyle lehu, Ona şöyle cevap verilir arkadaşlar. Haza tahsisun bila delaletin. Bu bir delil olmaksızın yaptığınız bir tahsistir. Doğru bir tahsis değil. Ve la hilâfe ennehu yestahikku'l la'ne minallahi teala vel melâketi fid dünya bil ayet. İhtilaf yoktur ki alimler arasında bu ayet sebebiyle daha dünyada öldükten sonra o kişi Allah ve meleklerin lanetine müstahak olur. Dünyada buna müstahak olur. Bu konuda ihtilaf yok ki siz niye böyle tahsis ediyorsunuz? Ve kezalike minen nas, yine insanların yani müminlerin lanetine müstahak olur. Yani onlardan uzaklaşırlar. Ve innema yeştebihu zalike ala men yazunnu enne zalike ihbarun minallahi. Bu ayetteki söylenen şeyin Allah'tan bir onların durumu ile ilgili bir haber şeklinde düşünenlere gelen karışık bir durumdan dolayı böyle söylemiş olabilirler. Ennen nâs yel'anûnehu, yani insanlar kesin ona lanet ederler diye Allah'ın bir haberi olarak düşünenler böyle söylemiş olabilir. Çünkü herkes lanet etmiyor. Cessas diyor ki veleyse kezalik, ama durum böyle değildir. Onların anladığı gibi değildir. Bel huve ihbarun bistihkakihi el-la'ne minen nas. Bilakis bu ayet kafirlerin kafir olarak ölürlerse insanlardan da lanete müstahak olduklarının bir haber verilmesidir. Yani insanlardan da böyle bir lanete hak edebilirler. La'anuhu ev lem yel'anuhu. İster insanlar lanet etsin, isterse etmesin. Bu kafir olarak ölen kişiler laneti hak etmiştir şeklinde bir haber vardır. Değilse kesin lanet edecekler diye bunu anlamamak gerekir. Bundan dolayı sadece ahiret günü bu olacak diye de tahsis etmek doğru değildir. Arkadaşlar şimdi geldik Bakara Suresi 163. Ayete. Bu da kısa bir şey. Bunu da okuyalım. Kavluhu Teala ve ilâhüküm ilahun vahid la ilahe illa huve'r-rahmanur rahim. Devamı da bu şekilde olsa gerek. Allah Teala buyuruyor ki sizin ilahınız tek ilahtır. O Rahman ve Rahim olandan başka bir ilah yoktur. O Allah'tan başka bir ilah yoktur. Şimdi Cessas diyor ki vasfuhu Teala li nefsihi bi ennehu vahidun. Allah Teala'nın kendisini tek olarak vasıflandırması intazama maaniye kullaha muradetun bihazel lafzı. Bu lafızla murad edilen bütün manaları içine alır.
Neler alır? Minha, mesela bunlardan birisi ennehu vahidun la nazire lehu ve la şebihe ve la misle ve la müsaviye fi şey'in minel eşya. Allah Teala Hazretleri dengi yoktur, benzeri yoktur, misli yoktur. Ona eşit hiçbir şey, eşyadan hiçbir şey ona eşit değildir. Yani böyle eşsiz, benzersizdir. Tek denmesi arkadaşlar, Allah Teala'nın eşsiz ve benzersiz olması demektir. Festahakka min ecli zalik en yusafa bi ennehu vahidun dune gayri. Bütün bu vasıflardan dolayı Allah Teala Hazretleri tek olma vasfını müstahaktır, başkası değil. Yani Allah Teala'nın dengi, benzeri, eşi, ona eşit olan birisi olmadığı için o tektir. Bu bir. Ve minha ikinci mana ennehu vahidun fi istikakil ibade vel vasfu lehu bil uluhiyye la yuşarikuhu fiha sivahu. İkinci olarak da Allah Teala Hazretleri tek olması, ibadette sadece onun müstahak olması, sadece ibadet ona yapılır, kulluk ona yapılır ve uluhiyetle vasfedilmesi, tek ol ilah odur, onun başka bir ortağı yoktur şeklinde anlaşılır ikinci olarak. Yani Allah Teala Hazretleri tektir. Tek ise o zaman sadece ona kulluk yapılır. Hiçbir şey ona ortak koşulmaz. İkinci manada budur. Ve minha üçüncü mana şudur diyor Cassas. Ennehu vahidun leyse bizi eb'adın. Allah Teala tektir. Fakat parçalardan meydana gelmiş değildir. Mürekkep, bir şeylerden mürekkep, parçalardan meydana gelmiş değildir. Yani insan gibi, diğer varlıklar gibi, yaratıklar gibi değildir Allah Teala Hazretleri. Bir şeylerden, işte parçalardan birleşmiş değildir. Ve la yecuz aleyhi et-tecezzi ve taksim. Dolayısıyla Allah Teala'nın bölünmesi, parçalanması mümkün değildir. İnsan gibi değildir. Diğer varlıklar gibi değildir. لِأَنَّ مَنْ كَانَ زَا اَبْعَادٍ وَجَازَ عَلَيْهِ التَّجْزِئَةُ وَالتَّقْسِيمُ. Çünkü parçalardan meydana gelen bir varlık daha sonra onun bölünmesi, parçalanması da mümkündür. Mesela insan birçok parçadan meydana gelmiştir.
Et, kemik vesaire ya da diğer varlıklar böyle. Ve daha sonra işte insanın ihtiyarlaması, ölmesi, öldükten sonra vücudunun toprak içinde parçalanması, dağılması ve benzeri şeyler. Bunlar varlıklar için söz konusudur. Allah için böyle bir şey yoktur. Tektir. Feleyse bi vahidin alel hakika. Dolayısıyla varlıklar bu açıdan tek sayılmazlar. Ama Allah Teala Hazretleri kesinlikle böyle parçalardan mürekkep değildir. Bölünme, parçalanma kendisinde söz konusu değildir. Bu yönden de eşsizdir, tektir. Ve minha dördüncü olarak ennehu vahidun fil vücudi kadimen lem yezel münferiden bil kıdemi lem yekun ma'hu vücudun sivahu. Allah Teala Hazretleri kadim yani ezeli olması açısından da tektir. Yani Allah Teala ezeli idi. Her şey onun yaratmasıyla oldu. Ve ezeli olma vasfıyla münferit tek olması da devam etti, devam ediyor. Ondan başka ezeli bir varlık yoktur. Onunla birlikte başka bir ezeli varlık yoktur. Fentazama vasfuhu li nefsihi bi ennehu vahidun hazihil maaniye küllaha. İşte Allah Teala'nın kendi nefsini, kendisini tek olarak vasfetmesi bu manaları içine alır. Yani Allah Teala Hazretleri'nin eşi benzeri yoktur. İbadete müstahak olan sadece odur. Uluhiyet vasfı olan sadece odur. Allah Teala varlıklar gibi bölünmez, parçalanmaz. Ve Allah Teala Hazretleri'nin başlangıcı yoktur. O ezelidir, kadimdir. Her şeyi o yaratmıştır. Bu açıdan Allah Teala Hazretleri tektir, eşsizdir ve benzersizdir. Arkadaşlar burada kalalım. Bakara Suresi 164. ayete geldik. Burası bayağı uzun. Bunu daha sonraki dersimizde inşallah devam edelim.